Kıymetli arkadaşlar, herkese merhabalar. İyonların elektron dizilimi konusuyla birlikteyiz. İyonlar denildiğinde anyonlar ve katyonlar olmak üzere ikiye ayrıldığını biliyoruz. İlki olan anyonların elektron dizilimiyle konumuza başlayalım. Kıymetli arkadaşlar, iyonların elektron diziliminde ilk dikkat etmemiz gereken detay, elektron dizilimini temel hal elektron dizilimine göre öncelikle yazmamız gerekmektedir. Ardından eğer elektron aldıysa ona göre eklemeler yapmalı, elektron verdiyse de ona göre çıkarmalar yapmalıyız. Şimdi kıymetli arkadaşlar, azot atomunu inceleyecek olursak burada azot atomunun yedi tane protonu vardır temel hal elektron diziliminde. yedi tane proton olduğuna göre yedi tane de elektronu vardır. Buna göre ilk temel halini arkadaşlar yazıyorum. bir S iki, iki S iki ve iki P üç yazarak yedi yazmış oluyorum. Yani yedi tane elektron yazmış oluyorum. Peki bize neyi soruyor? Burada iyonunun elektron dizilimini sormakta. Şimdi ben burada kaç tane bu iyonda kaç tane elektron olduğunu bulmak istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, İyon yükü ile elektron sayısının toplamının proton sayısı olması gerekiyor. Yani yedi olması gerekiyor. Elektron sayısı ne olmalı ki yedi olsun? Kıymetli arkadaşlar, on elektron olmalı ki eksi üç ile onu topladığımda yedi olabilsin. Yani buradan şunu anlıyorum. Temel halde yedi elektronu olan azot atomunun bu iyon halinde on tane elektronu var. Yani bu elektron dizilimine üç tane daha elektron yazmam gerektiğini ben anlıyorum. Tekrar parantez içerisinde lütfen bunu yazınız. Temel hal elektron dizilimi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi iyon halinin elektron dizilimini yazacak olursak artık anladım ki on tane elektrona göre yazacağım. Kıymetli arkadaşlar, yine bir S iki, iki S iki, iki P yazdıktan sonra on tane elektron olabilmesi için buraya altı yazmalıyım ki bu iyonumuzun elektron dizilimi olmuş olsun. Burada arkadaşlar benzer şekilde oksijen ve floru da yapabilirsiniz. Kıymetli arkadaşlar, en çok sorulan sorular özellikle katyonların elektron dizilimiyle gelmektedir. Burada örneğin sodyum atomunun elektron dizilimini yazacağız. Öncelikle temel hal elektron dizilimini yazmamız gerekmektedir. Sodyumun temel hal elektron dizilimini yazacak olursak on bir tane protonu olduğunu biliyoruz. Burada size özellikle on bir veriliyor. Temel halde de her zaman iyon halinde de olsa, temel halde de olsa proton sayısının değişmeyeceğini biliyoruz. O yüzden buraya on bir yazabiliriz.
Ardından elektron dizilimini yazacak olursak bir S iki, iki S iki, iki P altı on ve üç S bir. Şimdi kıymetli arkadaşlar ben şunu biliyorum ki bu ifademiz elbette ne içinde? Temel hal elektron dizilimi olduğunu söyleyebilirim. Yani bu ne demektir? Temel hal ne demektir? on bir protonu varsa on bir tane elektronu vardır. Peki bize neyi soruyor? Bize iyon halinin elektron dizilimini soruyor. O zaman ben de buna şu soruyu sorarım. Peki iyon halinde ne kadar elektron var? Ben bunu hemen öğrenebilirim. Nedir? bir ile neyi toplarsam on bir yapar? Elbette ki onu. Demek ki on tane elektronu olmalı. Peki temel halde ne kadar elektronu var arkadaşlar? on bir tane var. Ama iyon haline baktığımız zaman on tane olmalı. Yani buradan da anlıyorum ki bir elektron vermiş. Kıymetli arkadaşlar bir elektronu vermemiz gerekiyor. Yani göndermemiz gerekiyor. Diğer bir ifadeyle çıkarmamız gerekiyor. Peki bir elektronu nereden çıkaracağız? Lütfen dikkat. En son periyottan, enerji seviyesi en yüksek olan periyottan arkadaşlar çıkaracağız. Buraya baktığımız zaman en dıştaki periyodumuz kıymetli arkadaşlar üç S orbitaline ait. Yani üçüncü periyottadır. Dolayısıyla oradan elektronumuzu çıkaracağız. Dikkat edecek olursak orada zaten bir tane elektron var. Bu elektronu arkadaşlar çıkardık. O zaman da ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki sodyum iyonunun elektron dizilimi şöyle olmalıdır. bir S iki, iki S iki, iki P altı şeklinde olmalıdır. Bir tane elektronu gönderdikten sonra. Buna benzer şekilde alüminyumu dikkate alacak olursak, örneğin alüminyum on üçün öncelikle temel hal elektron dizilimini yazmak istiyorum. bir S iki, iki S iki, iki P altı yazdıktan sonra üç S iki ile on iki, üç P bir ile de on üçü yaptık. Burada arkadaşlar temel hal elektron diziliminde on üç tane elektronu var. Peki iyon haline geldiği zaman ne olduğuna bakalım. İyon haline geldiği zaman burada artı üç olduğunda yani on tane elektronu olmalı. Yani buradan anlıyorum ki normalde temel halde on üç elektronu olan alüminyumun iyon halinde on tane elektron olmalı. Buradan da anlıyorum ki üç elektron kaybetmiş ya da üç elektron vermiş. Peki üç elektron nereden verecek? Kıymetli arkadaşlar en yüksek orbitalden başlayarak, çok affedersiniz, en dış yörüngeden başlayarak. En dış yörüngemizde ne vardır arkadaşlar? Buraya baktığımız zaman üçüncü yörüngeler olduğunu görmekteyiz. O yüzden de burada üç tane elektronun birini buradan vereceğim. Bir diğerini arkadaşlar, yani üç tane vereceğime göre bir tane buradan verdim. iki tane de buradan verdikten sonra buradaki orbitallerim artık elektron taşımadığı için artık yazılmaz. O yüzden de bir S iki, iki S iki, iki P altı şeklinde yazmaktayız. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyelim. Özellikle ilk yirmi element, özellikle ilk on sekiz elementlerde elektron vermelerde vesaire çok bir sıkıntı yaşamıyoruz ama özellikle on sekizden sonra yani on dokuz ile otuz altı arasındaki iyonların elektron diziliminde büyük sıkıntı yaşanmaktadır. Çünkü orada bir ayrıntı gizlidir. O ayrıntıyı sizlerle paylaşmak istiyorum ve onların ilki olan skandiyumla arkadaşlar başlıyorum. Lütfen buraya dikkat. Kıymetli arkadaşlar, öncelikle skandiyumun temel hal elektron dizilimini yazmak istiyorum. yirmi bire göre arkadaşlar yazıyorum şimdi. Tabii kısaltmış hali olan daha önceki videolarımızda bahsettik. Argon on sekiz yazdık. dört S iki ile yirmi yapıyoruz. Ardından üç D bir ile de yirmi bir yapıyoruz. Şimdi dikkat, bunun iyon haline bakacak olursak bize şunu söylüyor. Burada normalde temel halinde yirmi bir tane elektron var. Peki skandiyumun yirmi bir tane proton olanın artı iki tane elektron yazıyoruz. Peki elektron sayısı ne olacaktır bu durumda? on dokuz elektronu olacaktır. Yani buradan anlıyorum ki yirmi bir elektronu varken on dokuz elektronu var. Yani iki elektron vermiş olduğunu anlıyorum. Bir diğer ifadeyle arkadaşlar iki elektron verdiğini buradan da anlayabilirsiniz. Yani yük eğer artmış ise elektron sayısının azaldığını söyleyebilirim. Eğer yük iki artıyorsa elektron sayısı iki azalmalı ki toplamı değişmesin değerli arkadaşlar. Şimdi burada iki tane elektron vermiş olacak. iki elektronu nereden verecek? İşte oraya lütfen dikkat. Bunu daha iyi anlayabilme adına şöyle bir detay çiziyorum kıymetli arkadaşlar. Burada özellikle e, dört ve üç rakamını görüyoruz. Burada şunu dile getireceğim değerli arkadaşlar. Burası üçüncü yörüngemiz olsun. Misal olarak bunu anlatıyorum. Burası da dördüncü yörüngemiz olmuş olsun. Kıymetli arkadaşlar, dördüncü yörüngemizde S orbitalimiz var. Şuraya basitçe bir S yazmak istiyorum. Burada üç D olduğu için şuraya da arkadaşlar D orbitali yazmak istiyorum. Burada iki tane elektronumuz var. Burada bir tane elektronumuz var. Şimdi arkadaşlar bir atom elektron verdiği zaman en dış kabuktan elektronunu verir. Baktığımız zaman en dış kabuk hangi kabuk kıymetli arkadaşlar?
Dördüncü kabuk. Dördüncü periyottan verecektir değerli arkadaşlar. Neden? Çünkü ilk elektron koparmak istediğimiz zaman en dış yörüngeyle karşılaşır ışın. Örneğin bir ışınla elektron koparmak istiyoruz ya da bir enerjiyle elektron koparmak istiyorsak özel öncelikle en dış katmanda elektronumuz varsa oradan kopmalıdır. Daha sonra içeriye doğru gelmelidir. O yüzden lütfen dikkat. Ben iki tane elektronumu eğer vereceksem öncelikle en dış katmanım dört S olduğundan dolayı oradan vermeliyim. İki tane vermek istediğim için şuradaki iki tane elektronu veriyorum ve dört S orbitali ne olmuş oluyor arkadaşlar? Elektron taşımadığı için artık bu iyon halinin elektron diziliminde yer almayacağını söyleyebiliriz. O yüzden de arkadaşlar dört S bir özür dilerim dört D bir ile bu iyonun elektron dizilimi sonlanmış olacaktır diyoruz. Şimdi burada diğer özellikle karşımıza çıkacak olan e, krom yirmi dördü arkadaşlar çok dikkatlice izlemenizi istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, öncelikle kromun temel hal elektron dizilimini yazmanız gerekiyor. Elbette ki argon on sekizi yazdıktan sonra lütfen dikkat. Daha önceki videolarda da bahsettik. Kromun temel hal elektron diziliminde dört S orbitalinde bir, üç D orbitalinde ise arkadaşlar beş tane elektronu bulunmaktadır. Şimdi kromun arkadaşlar artık daha pratik olarak söyleyebilirim. Artı iki ise demek ki iki tane elektron verdi anlamındadır bu. Dolayısıyla katyonsa elektron verdi, anyonsa elektron aldı şeklinde düşünebilirsiniz. Katyon olduğu için iki tane elektronu verecek. Peki iki tane elektronu arkadaşlar nereden verecektir? En dış kabuk. Hangisi en dış kabuk? Biraz önce bahsettik. dört S orbitalin benim en dış kabuk. Önce oradan toplamda iki tane elektron verileceğini burada söylüyor. Bir tane elektronumuzu bu kabuktan verdik. Gitti. Bir tane daha vermemiz lazım. Onu da arkadaşlar en dışta bu kaldığı için e, buradan da bir tane daha verdik. Burada ne kaldı? dört kaldı. Dolayısıyla burada elektron dizilimimiz dört, üç D dört ile sonlanmaktadır değerli arkadaşlar. Benzer şekilde demir yirmi altıyı yapacak olursak daha pratik bir şekilde yazacağım arkadaşlar artık. Argon on sekiz. Şöyle temel elektron dizilimine göre önce bir yapmak istiyorum. Burası çok çok önemli. Argon on sekizi yazdıktan sonra dört S iki ve üç D altı yazarak yirmi altıyı temel hale göre yazdım. Ardından iyon haline göre yazmak istediğim zaman artı üç yazıyoruz ve üç burada şunu anlıyoruz ki üç tane elektron vermiş. Peki nereden verecek öncelikli olarak? Şuraya argon on sekiz yazmış olalım.
Kıymetli arkadaşlar, en dış kabukta kim var? dört S orbitalimiz var. Önce oradan toplamda üç tane vereceğiz. İkisini buradan vereceğiz. Geriye kalan bir tanesini de buradan vereceğimiz için burada en son orbitalimiz üç D beş ile sonlanmaktadır. Kıymetli arkadaşlar, en son olarak da bromu yapalım. Değerli arkadaşlar, brom otuz beş temel hal elektron dizilimine göre öncelikle argon on sekizi yazalım. Yazdıktan sonra dört S iki üç D on otuz yapıyor ve ardından gelen orbitalimiz dört P, toplamda otuz beş olabilmesi için buraya dört P beşi yazmış olduk. Burada bize şunu söylemektedir. Artı yediye göre hareket edeceğiz. Brom artı yedi. Bize bu artı yedi neyi söylemekte arkadaşlar? Neyi söylemektedir? yedi tane elektronun verdiğini söylemektedir. Bakalım nerelerden verecek bu yedi tane elektronu? Argon on sekizi yazalım. Şimdi en dış kabukta arkadaşlar kim var ona bakalım. Dikkat. Şimdi benim enerji seviyem üç ve dört var. S orbitalim var ve P orbitalim var. Ardından da e, bir de üçte D orbitalim var. Bunda iki tane elektronum var. Bunda beş tane elektronum var. Bunda da on tane elektronum var. En dış kabukta arkadaşlar kimle karşılaşıyor öncelikle? dört P ile karşılaşıyor. O yüzden önce toplamda yedi tane elektron vermiş olacak. Şunu bir düzeltmiş olayım. Toplamda yedi tane elektron vermiş olacak. beş tanesini arkadaşlar nereden verecektir? İlk başta en dışta bu kaldığından dolayı buradan verecektir. Ardından da değerli arkadaşlar e, buradaki orbitalimiz artık buradaki beş elektron silindi. Sıra kime geldi? Lütfen dikkat, artık sıra dört S'ye geldi. Artık iki elektron da arkadaşlar nereden verecektir? Buradan verecektir. Dolayısıyla iki elektron da buradan verdikten sonra benim bu elektron dizilimim üç D on ile sonlanacaktır kıymetli arkadaşlar. Bu anlatımla beraber bu videomuzu bitirmiş olduk. Sabrınız için teşekkürler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir diğer videoda görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar diliyorum.